Herkese merhaba, ben Efix. Cuma akşamı Pestily, @Axel_tv ve NoiceGuy isimli içerik üreticileri Nikita'yı bir podcast'a davet ettiler. Ve Nikita 12.12 güncellemesi, takımın genel durumu, oyunun geleceği hakkında birçok güncelleme, birçok haber paylaştı. Ben de size bunun özetini paylaşacağım. İyi seyirler. Evet, takım oyunun 12.12 sürümünü bitirmekle uğraşıyor ve her şey planlandığı gibi gidiyormuş. Fakat wipe ile alakalı bir tarih ya da doğrulama yok ve bu güncelleme 2022 öncesinde olacak yüksek ihtimalle. BattlEye, yani Tarkov'un kullandığı anti-cheat, 3 tane anti-cheat modülü ile güncellenecekmiş. Yeni güncellemeler gelecekmiş anti-cheat'e. Ve Nikita'nın dediğine göre bu hilecileri yakalama konusunda daha kararlı olacakmış bu güncelleme. Sonrasında görev sisteminin diğer aşamalarını, yeni gelecek aşamalarını konuştular. Ve bu global görevler dedikleri, yani mesela USEC ve BR gruplarının birbirini bilmem kaç kere öldürmesini gerektiren bir görev gibi. Görevlerden bahsedildi. Bu görevlerin ödülü olarak da mesela USEC'ler tamamladı ilk önce diyelim. USEC'lere özel bir mağaza sayfası açılacak. Özel modlar vesaire bunun gibi şeylere ulaşabileceklermiş. VoIP ETS'e geliyormuş. ETS'te bayağı fazla güncelleme var. Bayağı fazla şey test ediliyor. Mesela Unity 19 ve DLSS ETS'teymiş. Onu şu an test ediyorlarmış. Ve Battlestate ofisinde uzun mesailer söz konusuymuş şu sıralar. Muhtemelen 12.12 güncellemesini yıl sonuna yetiştirmeye çalışıyor bütün takım. Sonrasında Lighthouse'a geçtiler. Lighthouse hakkında konuştular. Lighthouse iki aşamada gelecekmiş ve ilk aşamada map'te bulunacak trader olmayacakmış. Yani map'te gidip ziyaret edebileceğiniz bir trader olacak normalde. Fakat bu ilk aşamasında, harita ilk oyuna eklendiği zaman bu olmayacakmış. Sonra eklendiği zaman 4 scav boss'un biri bu trader'ı koruyacakmış. Bunlar yani ilk defa bir haritada 4 tane boss olacak. Birden fazla boss olacak daha doğrusu. Bu da çok ilginç bir yaklaşım olacak oyun adına. Ve muhtemelen trader'a erişmek için bir key card ya da belirli bir ödeme yapmanız gerekecek. Hani direkt gidip öyle trader'dan bir şey alamayacaksınız ya da bir şey satamayacaksınız. Sonra zırhlı tren taşımacılığı oyuna eklenecekmiş. Bu zırhlı trenin içerisinde de machine gun vesaire olacakmış böyle. Şu an harita için bu planlanmış fakat herhangi bir çalışmaya başlanılmamış bununla alakalı.
Lighthouse 12.12 ile gelecek. Bu 12.12 güncellemesinde Lighthouse'un %95'lik kısmı oyuna gelecek ve geriye kalan %5'lik kısmı sonradan eklenecek. Bu Scav Boss, In-Game Trader vesaire bunlar sonradan eklenecek. Sonrasında oyuna eklenebilecek yeni mekanikler hakkında konuştular. Fakat Nikita'nın belirttiğine göre oyun motorunda yeni araç gereçlere sahip olmaları gerekiyormuş. Daha detaylı araç gereçlere sahip olmaları gerekiyormuş. Bu mekanikler ise elimizdeki silahın el değiştirmesi, yeni armor hitboxları, daha doğrusu vücudumuzdaki hitboxlar, ondan sonra arkadaşını bir yere çıkartma yani boostlama, yerde yatan arkadaşını bir yere sürükleyebilme gibi yeni mekanikler, oyunun gidişatını, oyunun akışını değiştirecek bir sürü yeni mekanik ekleneceğini söylediler. Bunu 12.12 ile getirmeyecekler ama muhtemelen 2022'de bunların birçoğunu göreceğiz. Şu an oyunun animasyon ekibi Lighthouse'daki Trader'a ve Scav Boss'lara odaklıymış. Bu yüzden bu mekanikler sonradan eklenecekmiş. Biliyorsunuz şu an oyunda bir Scav karması var. Bu Scav karmasını başta ilk eklemeleriniz PMC karması hakkında az çok bir fikir sahibi olmak istemeleriydi. PMC karmasını baştan dizayn edeceklermiş. Ellerinde halihazırda bir plan varmış ama Scav karma sisteminden aldıkları geri bildirim sayesinde bunu yeniden tasarlayacaklarmış. Tamamen farklı bir yapıya sahip olacakmış PMC karması. Sonra oyunda birçok insanın istediği bir özellik olan kamera, yani in-game oyun içerisinde bulunan hareketlerimizi kaydeden bir kamera olması idi. Bu kamera kaska takılabilecekmiş ve muhtemelen pusula gibi lootlanamaz olacak. Yani biri sizi öldürdüğünüz zaman o kamerayı lootlayamayacak. Siz bir kere almanız yetecek. Bu kamera başta arena moda gelecek gibi duruyor. Nikita bunun hakkında hani herhangi bir kesinlik olmadığını söyledi ama şu an arena moda gelecek gibi gözüküyor. Sonra devamında yeni silahlar hakkında konuştular. Tüm AUG tipleri yapım aşamasındaymış. Tüm G36 tipleri yapım aşamasındaymış. İleride Flea Market hakkında bir takım değişiklikler, bir takım sınırlamalar gelebilirmiş. Ve Nikita ardından Flea Market hakkında üstüne basa basa oyundan kaldırmayı düşünmüyorlarmış. Bunu söyledi, bunu belirtti. Yani bu konuda herhangi bir kaygısı olan ya da bunu isteyen birisi varsa bu konuda ne kadar kesin olduklarını anlayabilirsiniz.
Şimdi 12.12'de doğrulanan güncellemeleri size aktarmak istiyorum. Revolver Shotgun yani MTS oyuna eklenecekmiş. Inertia oyuna eklenecek. Unity 19 ve DLSS oyuna eklenecek. 7.62.51 ve 5.56.45 Scar oyuna eklenecek. Lighthouse Part 1 oyuna eklenecek ve VoIP oyuna eklenecek. Şu an zaten VoIP ve Unity 19 ETS'te deneme aşamasında. Sonrasında birazcık daha farklı konulara geçtiler. Oyunun uzun dönemli hedeflerinden bahsedildi. Yani başlangıçtaki ekonomi ve endgame ekonomiden bahsedildi. Bunun hakkında da birçok hani şu an fikri test ettiklerini, etkinliklerle de bunları zaten anlayabileceğimizi söyledi Nikita. İki tip server olacakmış. Bunlardan birisi sezonluk wipe'lanan, yani klasik şu an nasıl 3-4 ayda bir, bazen 6-7 ayda bir wipe alıyorsak bunu da ayrı bir server yapacaklarmış ve bu sezonluk olarak wipe'lanacakmış. Bir de hiç wipe'lanmayan bir server olacakmış. Bu da ilginç bir yaklaşım olacak. Sürekli orada işte gear'ınız olacak artık. İlerlemeniz hiç sıfırlanmayacak orada. Yani orası birazcık daha böyle sanırım hani oyunu günde 10 saat, 12 saat oynayan insanların hani koşturduğu bir alan olacak muhtemelen. Sonrasında oyunda şu an çok fazla böyle endgame'i ödüllendiren, daha doğrusu oyuna çok saatlerini harcamış insanları ödüllendiren bir sistem yok tam olarak. Bu yüzden de oyuna ileride prestij sistemi eklemeyi düşünüyorlarmış ve bu prestij sistemi non-wipe serverlarda olacakmış haliyle zaten. Ve muhtemelen bu prestij sisteminde bir takım ödüller olacak. Mesela 62 level olup kappayı alınca wipe'lanan server'a taşıyabilme olasılığına sahip olacağız. Ödülümüz bu olacak mesela. Belirli bir prestije ulaşınca muhtemelen bu kappayı wipe'lanan serverlarda kullanabileceğiz. Prestij sahiplerine özel yakın dövüş silahları da oyunda bulundurulabilirmiş. Oyun yani hediye edilebilirmiş. Ve son olarak da Reddit'ten olsun, direkt BSG'nin forumundan veya mail yoluyla olsun önerilerinizi bekliyoruz bu konuda dedi. Prestij sistemi nasıl geliştirilebilir ya da ödüller ne olabilir gibisinden. Sonra gruplarla alakalı bir takım güncellemeler olacak. Yani arkadaşlarınızla oynadığınız zaman her defasında yeni bir raid'e girerken davet etmeniz gerekiyor insanları. Bunu ortadan kaldıracaklar ve bir kere davet ettiğinizde arkadaşlarınızla o lobide bulunuyor olacaksınız. Yeniden davet etmek zorunda kalmayacaksınız. Ve son olarak Nikita podcast bitmeden bir böyle teaser gibi bir şey yaptı. Bir ekran görüntüsü koydu. Susturuculu UMP. Bunu birçok insan istiyordu aslında. UMP birazcık daha böyle mod isteyen, daha doğrusu modu hak eden bir silah. Oyunda özellikle çok çok az kullanılıyor. Susturucu konusunda insanlar hani olumlu tepki vereceğini düşünüyorum ben. Çünkü UMP'nin hani aslında çok böyle fire rate'i düşük olsa bile güzel bir silah olduğu kanaatindeyim ben. Oyunla alakalı şu anlık güncellemeler bu şekildeydi. Podcast'te paylaşılanlar bu şekildeydi. Podcast hakkında olsun, yeni gelecek güncellemeler hakkında olsun, fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Ne düşünüyorsunuz, neler farklı olabilir ya da ne getirilebilir gibisinden. Videoyu paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Kanala da abone olabilirsiniz yeni içerikler için. Her pazar günü yeni bir video paylaşıyorum. Bugünlük cumartesi günü paylaştım ama önümüzdeki haftalarda hep pazar günü olacak videolar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.